Merhabalar değerli izleyenler. Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda tavuk ciğeri ve mısır unuyla hazırladığım güzel bir tarifi sizlerle paylaşmak istedim. beş yüz gram tavuk ciğeri, bir çay bardağı mısır unu kullandım. Tavuk ciğerini çok küçük olacak şekilde doğrayarak yapımına başladım tarifin. Gayet pratik, çok da lezzetli. Yiyenlerin beğeneceğini düşündüğüm tavuk ciğerinin kokusunu, lezzetini hiçbir şekilde almayacağınız, tavuk ciğerini sevmeyenin bile zevkle yiyeceğini düşünüyorum bu tarifi. Ciğeri doğramaya devam ediyorum. Ciğeri doğradım, hazırladım. Sıra geldi yıkamaya. İyice bol suyla birkaç defa yıkadım. İçerisindeki kan pırtıları iyice gitti. Sonra suyu süzülsün diye kenara aldım. Diğer malzemeleri doğruyorum. Orta boy bir tane soğan kullandım. Aynı ciğeri doğradığım gibi küçük küçük doğradım. Yarım demet dereotu doğradım. Yarım demet de maydanoz. Maydanoz ve dereotlarının boyutu iyice küçüldü fiyatı arttıkça. Küçük boy bir tane de kapya biber. Kapya biber de hem renk hem de lezzet verecek tarif içerisine. Malzemeleri görüyorsunuz. Tavuk ciğerinin tamamen kokusunu ve tadını bastıracak bir tarifi bugün sizlere sunuyorum. Bir diş de sarımsağı doğruyorum. Sıra geldi malzemeleri kase içerisine almaya. Önce soğan, sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Malzemeler kaseye girdi. Son olarak tavuk ciğerini de ekledim. Sıra geldi diğer malzemelere. Bir çay bardağı mısır unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Bir tane de yumurtayı kırıyorum. Bugün sizlerle paylaşmış olduğum tarif tavuk ciğerinden hazırladığım mücver tarifi. Malzemeler tamamen birbirine karışana dek çatalla iyice karıştırıyorum.
Tüm malzemeler birbirine karıştı. Görüyorsunuz son halini, sıra geldi kızartmaya. Kızgın yağ içerisine bir yemek kaşığı tavuk ciğeri mücveri ekliyorum. Dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben tam bir yemek kaşığı büyüklüğünde ekliyorum. Tavuk ciğeri sizler de biliyorsunuz çabuk pişer. Alt üstü kızarınca tavadan alacağım. Kontrollü bir şekilde kızartıyorum. Kızaran tarafını üste, kızaracak tarafı da alta çevirerek sürekli kontrol ediyorum. Yanma, yapışma olmasın, tavuk ciğeri kurumasın diye. Mücveri bir de tavuk ciğeri ile deneyin derim. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Tavuk ciğerini seven sevmeyen, herkesin gönül rahatlığıyla denenebileceği, deneyebileceği bir tarif. Tavuk ciğer mücverini tavadan aldım, kızardı ve servise geçiyorum. Görüyorsunuz son halini. Rengi sizi yanıltmasın. Tavuk ciğeri olduğu için biraz koyu renk aldı. İçerisindeki malzemeler yeşildi, pişti. Hepsi koyu renkte olduğu için son hali bu şekilde ama lezzet garantili, zevkle yiyeceğiniz bir tarif oldu. Küçük bir servis tabağına tatmak için alıyorum. Yanına biraz soğan söğüş ekledim. Nefis bir ikili oldu. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Başka pratik lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.